Deprem çantasında olmazsa olmaz 5 ürün.
Kesinlikle gıda olması lazım çünkü ben boğazıma düşkün bir insanım, yemeden duramam.
Evet, bu tarz konserve yiyecekler ikinci sırada.
Kesinlikle. Makas.
Makas listemizde mevcut değil.
Ses çıkartabileceğimiz herhangi bir şey olması lazım.
Evet, bunu sanırım düdük demek istedin. Düdük listemizde mevcut. Üçüncü sırada.
Telefonumun yanımda olması lazım ki el fenerini kullanabileyim.
Selfie mi çekeceksin?
El fenerini kullanacağım.
Ha, ışık.
Işık.
Işık, evet, listemizde mevcut. İkinci sırada.
Şimdi benim her gün kullandığım bir ilaç var Emrah. Alerji ilacı. Bunu içmezsem sabah çok kötü bir şekilde uyanıyorum ve o gün bana zindan oluyor. Kesinlikle ilacım yanımda olması lazım.
Güzel bir noktaya değindin. Düzenli kullanılan ilaçlar da listemizde 5. sırada mevcut. Bunun içerisine ağrı kesici de girebilir. Dediğin gibi alerjik ilaçlar da girebilir, antibiyotikler de girebilir. En önemlisini unuttun. <clears throat>
Ha, su! Kesinlikle olması lazım su.
Su olmazsa olmazlarda birinci sırada. Peki deprem çantasında başka hangi ürünler olmazsa olmaz?